Baba bana beş tane Kemalpaşa tatlısı versene ya.
Peki.
Şuna koyarsan sana zahmet.
Bizim de kutularımız var.
Bu çok özel bir kutu ama.
Peki.
Bu ne?
Bu gulab jamun, Bangladeş tatlısı.
Gerçekten mi? Ay inanamıyorum. Alıyorum. Ay kutusu da çok güzelmiş ya. Çok otantik.
Evet, bu çok çok özel bir kutu ve e, kendi ellerimle yaptım.
Kutuyu mu?
Yok, içindeki tatlıyı.
Ha. Vay vay.
Bakmaz mısın tadına? Dene.
Deneyeyim. <laughs> Ay elimde de şey.
Oh, ne diyorsun?
Hmm. <laughs> Hmm. Tanıdık bir tat gibi biraz. Peki kim öğretti sana bunu?
Bunu Katmandu'da işte bazı böyle bizim Katmandu dedelerimiz var işte, yani master dediklerimiz.
Hı. Hı.
İşte Janji Padru'dan ben esas aldım tarifimi.
Çok güzelmiş.